Güzel bir efsaneleri karşınızda arkadaşlar. Bugün tek blok serimizin 4. videosuyla beraberiz arkadaşlar. Sizler de daha fazla tek blok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, fakir var yanımda da, hoş geldin.
Hoş bulduk vallahi birader, ne haber bakalım, iyi misin oğlum?
İyiyim vallahi fakir. Bugün efsane şeyler yapacağız ama sizlerin de videoyu beğenmesi lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın vallahi. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada vallahi yanımızda fakir var. Fakir de bayağı iyi. Fakir, bugün sana sürprizim var.
Neymiş lan o sürpriz birader, neymiş? Allah'ını seversen bir söyle bakayım, neymiş lan o sürpriz birader?
Fakir kardeşim, bugün fakir araba yapıyoruz.
Lan ciddi misin? Olamaz. Oğlum lan ben sanayici olacağım birader. Para kazanacağım, paraya para demeyeceğim lan.
Ya fakir gene başlama oğlum ya. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler daha fazla tek blok serisinden istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım, hızlı olun. Arkaya gördüğünüz gibi burada eşyalarımız var ve şurada elma altınlarımız var bayağı arkadaşlar. Şöyle altınlarımız var. Bu altınlar arkadaşlar biraz daha fırına koysana sen altın fakir.
Tamamdır birader, ben fırına koyuyorum. Hadi bakayım.
Hadi bakalım arkadaşlar, daha fazla fırına koysun. Ben de fakire bir sürpriz yapayım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi fakir biliyorsunuz bayağıdır şey setli arkadaşlar, deri setle. Ona bir sürpriz yapayım ve bu göğüsü vereyim mi? Ver diyenler şu anda yorumlara ver yazsın. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara ver yazın ve videoyu da beğenin. Hadi bakalım, hızlı olun.
Birader, birader demirleri koydum oğlum, pişiyor lan.
Tamamdır fakir, vallahi bakalım. Ha, kömürleri koymuş, şimdi demirleri de koyacakmış. Hadi bakalım arkaya, aşağıdan videoyu beğenin ve kanalıma unutmayın. Fakir sana bir sürprizim daha var kardeşim. Bak bakalım.
Bakayım birader. Lan dur oğlum, işimiz var ya. Neymiş lan, ne diyorsun ha? Ne diyorsun oğlum, ne saçmalıyorsun lan gene birader?
Al fakir, sana bunu vereceğim oğlum.
Ciddi misin lan? Allah birader, harbiden mi?
Evet fakir, al giy lan hadi, al hadi bakalım, sana yaptım. Arkaya fakir vallahi giydi.
Oley, benim oldu sonunda, zengin oldum zengin.
Ya fakir zengin olmadın oğlum, alt tarafı demir set verdik yani, demir zırh verdik. Neyse şimdi arabayı nasıl yapacağız derseniz bizim burada eşyalarımız var. Videodan önce yaptık, gördüğünüz gibi 32 tane panelimiz var ve benzinlerimiz var. Benzin ama çok sıkıntı arkadaşlar. Benzini yapmak, köylülerle anlaşıyoruz. Köylülerden alıyoruz benzin ama her zaman köylülerde de olmuyor. Hey köylüler, çalışıyor musunuz?
Evet Metin Bey, çalışıyoruz tabii ki.
Tamamdır köylüler, çalışmaya devam. Hadi bakalım.
Birader yakıştı mı ha? Ha, yakıştı mı bakayım, bak Nike oğlum, Nike Nike.
Ya ne diyorsun fakir ya? Yakıştı ama ha. Aradan vurayım mı?
Vur bakayım bir, yapıştır yumruğu lan, yapıştır. Gelsin bakayım bir tane yapıştır da birader göreyim.
Hadi bakalım, bakalım işleyecek mi? Hop al bakalım, al bakalım.
Vallahi birader hissetmedim bile abicim ya. <laughs> Aman abi, fena bir şey lan bu.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım, arabamızı yapmaya başlayalım. Şimdi yapacağımız araba smart car arkadaşlar. Çünkü fazla demirimiz olmadığı için O yüzden mecburen smart car yapacağız. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi fazla demirimiz yok. Bir dakika. Boya var mı? Boya var mı acaba bizde? Bakayım. Buralarda boya olabilir abi. Bakıyorum arkadaşlar. Boyamız. Hop boya. Aa, var var var, tamamdır. Boyamız var. Süper. Süper. Bunları şimdi eriteceğiz bu. Bunları eritiyor muyduk?
Birader ben de bilmiyorum, bir bakayım, at bakayım.
Hadi bakalım bir at bakayım, bunları sen boyaya çevir. Bunların boyasını al. Ve arkadaşlar çiçeğin boyasıyla güzel bir şey yapacağız.
Tamamdır birader, hemen hallediyorum abicim.
Aa, attı vallahi, yaptı bile lan.
Oğlum öyle lan, bunları yapmak kolay birader, hadi bakayım.
Tamamdır, hadi bakalım. O zaman arabamızı yapmaya başlayalım arkaya. Demirleri alayım şöyle. Fakir demirleri pişirdiğine göre. Evet arkadaşlar 11 tane daha var. Ve elimizde bu kadar var. Şimdi paneller bir dakika, siyah yün lazım bir de bize. İlk önce bir cam lazım. Camlar aynen öyle. Camlar burada. Bayağı depolduk bu arada biz arkadaşlar. Tek blok serimiz efsane ilerliyor. Şurada bu arada yumurtaları da alıyorum. Atıyorum ben her gün. Çünkü arkadaşlar tavuklarımız çoğalıyor. Bayağı iyi oluyor. Vallahi fakir de nerede?
Birader çiftçi fakir geldi, çiftçi fakir birader, çiftçiyim ben, bak domuz. Benim domuz lan bu birader.
Harbiden mi lan fakir? Şöyle atalım bakalım arkadaşlar. Hop tamamdır, başka bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar vallahi bu şekilde bir saniye. Şimdi başka yünler neredeydi bizim? Şöyle, bu arada tek blok serimiz şu şekilde arkadaşlar, haberiniz olsun, bilmeyenler varsa göreceğiz. Bura böyle yenileniyor habire. Böyle kazıyoruz arkadaşlar taşları vallahi. Odun falan da çıkıyor arkadaşlar. Bayağı iyi oluyor. Aa, demir çıktı mesela, bakın bu demirler iyi oluyor. Biriktireceğiz. Oo, bal kabağı.
Vay canına, bal kabağı yiyeceğim ben onu birader. Am nam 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 nam.
Aha ben aldım fakir. Lan köylü, neyse köylü çıksın. Demirci köylü arkadaşlar bunlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Kapat, köylüler çıkabilir zaten. Arkadaşlar o zaman hemen şeyimizi yapalım, arabamızı. İnce camımız var. Kızıl taşım. Aa, biraz daha demir lazım. Fakir demirleri pişir gel. Hadi bakalım şöyle kızıltaş. Aa, yünler de var. Biraz daha yün yaparsın sen fakir. Bir dakika bakıyorum. Aa, orada demir kasıyor fakir. Süper. Tamam, biraz daha demirimiz varmış. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakın ilk bir aracımızı yapmayı deneyeceğiz. Paneller. Paneller de şurada. Paneller de hemen şöyle bir alalım. Paneller nerede lan? Bir dakika, paneller oradaydı galiba arkadaşlar. Hop tamamdır, paneller burada. Evet abicim, vallahi arabayı yapıyoruz. Arabayı yapıyoruz arkadaşlar. O motorla şey lazım tabii ki de. Şey lazım arkadaşlar. Bu aynen. Tekerlekleri de ekledik. Motor da lazım. Motoru da hemen bir yapalım arkadaşlar.
Birader ben motoru yaptım önceden, al birader al.
Hadi bakalım at fakir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir motoru yapmış vallahi. Elektrikli motor arkadaşlar.
Vereyim mi lan, vereyim mi, ver lan bir 5 elmas vereyim birader.
Ya fakir at şunu kardeşim. Bana kavga çıkacak ya. At lan şunu, at diyorum sana.
Atmayacağım, al lan al, gel lan, kavga mı çıkıyor, gel. Alayınız gelsin oğlum, hepinize tek atarım lan.
Tamam tamam fakir, tamam yeter. At kardeşim şunu artık. Gözünü seveyim ya. Hadi bakalım arkaya, tamamdır. Şimdi arabamızı tamamlıyoruz. Aşırı heyecanlıyım. Vallahi aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyduk. Craft. Evet arkadaşlar, ver bakalım onu bana. Ver.
Vermem, benim araba bu birader. Bak bal kabağı. Bö, nasıl, iyi mi birader?
Lan ver şunu, ver hadi videoda göstereyim, ver de. Arkaya göreceğiz, böyle bir kutumuz var şimdi. Bu kutuyu şimdi koyacağız ve arabamız gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkaya göreceğiz be. Arabayı açacağız şimdi kutuyu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hop. Evet hoppala arkadaşlar, arabamız çıktı piyasaya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir içine bindi bile. Bak bir de tutuyor direksiyon. Bak sallıyor, direksiyonu sallıyor.
Hayırdır birader? Dilenci misin? Vereyim mi lan 1 lira?
Lan fakir <laughs> sus lan, in aşağı. Onun benzinini koyacağız daha. Arkadaşlar araba vallahi çok iyi oldu. Tek blok serimizde ilk defa bir arabamız oldu. Bak bak bak, bir de benzin almış. Doldur lan hadi.
Tamamdır birader, ben pompacıyım. Hadi bakayım, buradan dolduracağım değil mi?
Gel gel buradan bak, burada kapağı var fakir. Bak burada benzin kapağı var. Doldur buradan. Aynen öyle kardeşim. Hayır sağ sağıyla. Hadi bakalım. Lan ne yapıyorsun?
Birader al, hoppala, tamamdır. Tamam, dolduruyorum birader.
Hadi bakalım doldur şunu. Evet arkadaşlar dolduruyor şu anda. Arkadaşlar arabamız efsanevi ya. Gerçekten araba tek kişilik ama ya.
Birader bana da yapacağız, ben saymam. Hayır, bana da yapacağız. Doldurdum, bas gaza.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok fena araba. Vallahi çok fena arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek blok serimizde ilk defa yeni bir arabamız oldu. Bununla ama aşağı uçabiliriz. O yüzden dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Evet arkadaşlar vallahi bayağı iyi ya. Fakir nasıl?
Bir de ben süreyim birader, bak bal kabağı kafalı, arabaya da yakıştı. Nasıl oldu, iyi mi?
İyi iyi vallahi. Bas bakalım gaza. Hop arkaya fakire bak. Gel lan buraya.
Kaçıyorum ben, bay bay. Araba benim oldu, benim oldu.
Lan gel buraya fakir. Bak beni çıldırtma kardeşim. Allah seni kahretsin fakir. Yakalayacağım seni. Arkaya fakiri yakalayacağım şimdi. Hop önüne geçeyim. Lan fakir dur lan, dur dur kaçma, gel buraya.
Benim oldu, benim, bay bay. Anan.
Lan gel lan buraya manyak herif. Allah'ım yarabbim, getirmiyor arabayı. Arkadaşlar arabayı çaldı valla. Dur dur dur, şuradan şöyle dolaşalım arkadaşlar. Gel lan buraya gel. Seni şimdi yakaladım oğlum ben. Gel buraya gel. Gel buraya, kaçamazsın gel.
Anan. Nasıl ama birader? Nasıl yan veriyorum?
Lan fakir beni çıldırtma diyorum sana. Arkadaşlar vallahi fakir resmen kaçtı ya. Bir dakika arkadaşlar, şimdi ondan ben o arabayı almasını biliyorum arkadaşlar. Hop gel lan buraya, gel buraya, gel. Gel buraya, vallahi vururum ha. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hop gel lan buraya. İn lan arabadan, in. Oh araba kırılıyor. Allah kahretsin.
Lan ne yaptın? Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Gel lan buraya, seninle kavga edeceğiz.
Allah kahretsin, tamam dur aşağı düşeceğim. Arkadaşlar araba kırıldı ya. Of of, araba kırıldı. Arabayı aşağı atıyorum ben.
Hayır, sakın sakın.
Şaka yaptım lan, atar mıyım manyak. Hop. An arkadaşlar arabamız birazcık hasar aldı ama olsun, ben bunu yaptıracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Araba bayağı iyi. Allah lan lava düşüyordum. Oh aşağı düşüyordum. Çok kötü. Neyse fakir, buna bir garaj yapmamız lazım ama bizim kardeşim, biliyor musun?
Evet birader biliyorum, bak bunu iyileştirebilir miyim?
Hayır fakir, onu da iyileştiremezsin ki ya.
Ne yazık ki arkadaşlar. Tamamdır fakir o zaman arabaya bir dahaki bölümde garaj mı yapsak, ne yapsak arkadaşlar? Vallahi billahi yorumları yazın. Evet arkadaşlar, bayağı iyi bir videoydu. Şimdi arkadaşlar köylülerimiz de burada gördüğünüz gibi bu demirleri pişiriyor.
Merhaba, biz vallahi pişiriyoruz bu demirleri beyefendi. Tamamdır oğlum, çalışın bakayım, çalışın, paranızı vereceğiz, merak etmeyin. Tamamdır fakir bey.
Hadi bakalım, size de iyi kolay gelsin. Arkadaşlar arabamız bayağı iyi. Şimdi ben bu arabayı içeri koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle lan çekil köylü çekil. Aa, girmeme izin vermiyor arkadaşlar. İçeri giremiyoruz. Çiftliğe koyayım. Çiftliğe koyabilir miyim? <laughs> Lan lan arkaya Allah kahretsin çıktı.
Gel lan buraya domuz bozuntusu, gel. Ağzını burnunu kırarım oğlum senin. En nasıl ama birader. Bak bunu çöpe atacağım, domuz eti.
At fakir at. Neyse arkadaşlar, ben de videomuzun sonuna geleyim. Sizler de arkadaşlar video ben size sağ sol internet tıklayın. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol internet hadi bakalım arkadaşlar tıklayın. Sağ sol internet tıklayın ve diğer hizmetlerin hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay. Tıkla.
Tıkla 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 tıkla. Annen. Birader çıldırdım ulan. Tıklayın lan, tıklayın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tek blok serimizin burada sonuna geldik. Sizler de arkadaşlar şu anda sağ sol internet tıklayın ve diğer